Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, umarım iyisinizdir inşallah. Ne yaptık? Bir hafta boyunca arkadaşlar temel e, matematik, T Y T temel matematik derslerimizle ilgili videolar çektik. Bir beş tane video çektim, iki tane de kısa video. E, sizlerden almış olduğumuz olumlu dönütler sayesinde arkadaşlar e, devam ediyoruz. Tabii inşallah sizler de kanala abone olarak e, desteklerinizi devam ettirin. Ee, biz de ilerleyelim. Daha iyi şartlarda, daha iyi imkanlarla, daha iyi bir şekilde sizlere ulaşalım. Tabii bunları canlı videolar, canlı dersler de yapmak için söylüyorum. Belli bir abone sayısına ulaşmadan bu mümkün olmuyor. Ee, her neyse, soru çözümümüz olan T Y T temel e, matematikle ilgili işlemiş olduğumuz yerlerle ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar sizlere. Kolay orta seviye şeklinde olan testlerimizden ilerleyeceğim. Bugün için en azından buradaki bir on on bir soruluk e, işlem yeteneği ile alakalı bir kolay orta seviyesinde bir test e, çözeceğiz sizlerle beraber arkadaşlar. Şimdi yine ara ara konuşuruz. E, başlayalım bir dersimize öncelikle. Aralara gireriz nasıl olsa yine. Evet, birinci sorumuz ile başlayalım. Haydi bakalım. Birinci sorumuz ne diyor arkadaşlar? iki çarpı. Niye çarpı oldu? Parantezin önünde bir şey yoksa o çarpı anlamına geliyordu değil mi? Hatırlayın. Öyle demiştik çünkü. Evet, ilk sorumuz olan bu ifadeyle başlayalım. Çözüm. Şimdi birinci sorumuzda ne diyor arkadaşlar? Önce parantez içi. Parantezin içine de bir parantez daha varsa en içteki parantezden başlıyorduk. iki eksi üç eksi bir. Diğerlerine dokunmazsan karıştırmazsın. Ha, istersen aynı anda birden fazla işlemi de yapabilirsin. Ben uzmanım, yaparım falan filan. Kendine güveniyorsan aynı anda devam da edebilirsin yani. Evet. Eksi üç çarpı eksi bir de diyebilirsin burada. üç kere eksi bir eksi üç. Eksi eksi üç artı üç de diyebilirsin. Evet. üç artı üç altı ve iki çarpı altıdan da cevabımız ne oldu arkadaşlar? on iki olmuş oldu. Tahtamızı biraz evet güzel kullanalım. Yerimiz az çünkü. Evet. Tekrar edecek olursak önce parantez içi. Parantez içerisinde de bir parantez olduğu için en içteki parantezden başladım. iki eksi üç eksi bir. Eksi üç çarpı eksi bir artı üç. üç artı üç altı. iki çarpı altı on iki. Tamam mı? İşlem önceliği parantez içerisinde. Unutmayın. İkinci sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Eksi dört eksi eksi iki çarpı dört artı on iki bölü eksi iki.
İşleminin sonucu nedir diyor. Yine bakalım şöyle. Evet, parantez içi var mı? Yok. O zaman dört işlemden devam. Hangisi solda çarpma bölmeden? Çarpma. Çarpmayla devam. Eksi dört, eksi iki çarpı eksi dört, eksi sekiz. Bir de önünde eksi var, artı sekiz. Ama ben gene de yazayım. Bir adım daha uzatayım. Artı. Bak burada on iki bölü eksi iki de yazabilirsin ama burada daha öncesinde yani sol kısmında çarpma olmadığı için bu işlemi yapıp yazabilirsin buraya. Eksi altı diye. Hızlandırma amaçlı, tamam mı? Ve eksi dört artı sekiz. Eksi eksi artı oldu ya. dört. dört artı eksi eksi altı. Eksi iki cevabımız olmuş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Üçüncü sorumuza geçmeden önce bir kez daha tekrar edelim. Ne yaptık? Parantez yok, üst yok. O zaman dört işlemden saldıracağız dedik. Çarpma, bölme hangisi var? Solda çarpma. Çarpmadan başladım. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. Eksi dört eksi eksi sekiz. Yani artı sekiz oldu burası. Eksi dört artı sekizden de dört oldu burası. Burada da on iki bölü eksi iki vardı. Eksi altı. dört eksi altı eksi iki. Tamam. Evet. Üçüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. otuz iki bölü eksi sekiz artı on iki kapattım. Çarpı eksi iki artı on altı. Evet. Buna bakalım arkadaşlar. Parantez var. Parantez varsa o halde önce parantez içinden başlıyoruz. Başlayalım. otuz iki bölü eksi sekiz eksi dört. Eksi dört artı on iki çarpı eksi iki artı on altı. Evet. Eksi dört artı on iki sekiz. Artık bir sayı kaldığı için parantez içi bitti. sekiz çarpı eksi iki artı on altı. Burada eksi on altı çarpmayı önce yapıyoruz. Eksi on altıya da artı on altıyı eklersek cevabımız sıfır olmuş olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Dördüncü sorumuza geçmeden önce yine şöyle bir tekrar edelim. Önce parantez içi dedik arkadaşlar. Parantez içerisinde de bölme var toplamadan önce. Böldük. Eksi dört artı on iki sekiz çarpı eksi iki eksi on altı, en son on altıyı da ekledik sıfır. Dördüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. dört çarpı eksi dört beş çarpı eksi beş altı çarpı eksi altı bölü beş. İşlemin sonucu nedir? Evet. Ne var arkadaşlar? Parantez falan yok ama çarpma var hepsinde. Çarpalım o zaman hepsini ayrı ayrı. Eksi on altı, eksi yirmi beş, artı eksi eksi oldu bu arada.
Eksi eksi artı otuz altı bölü beş. Bu da ne yapar? Eksi kırk bir artı otuz altı. Eksi beş. Eksi beşi de beşe bölersek eksi bir olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Evet. Beşinci sorumuza geçmeden önce yine şöyle bir tekrar edelim ne yaptığımızı arkadaşlar. Bölme işlemi pay kısmını halledeceğiz dedik. Payda da neler var? Çarpma, toplama, çıkarma, çarpma. Tabii ki çarpmaları yapacağız önce. Aynı anda üç tane çarpma var. Üçünü de yazdık. Eksi on altı, eksi yirmi beş, eksi otuz altı. Artı, eksi. Artı ile eksi yan yana geldi. Eksi, eksi ile eksi yan yana geldi. Artı. Buna dikkat ediyoruz. Eksi kırk bir artı otuz altı. Eksi beş, eksi beşi de beşe bölersek arkadaşlar eksi bir cevabımız olmuş olur. Beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. doksan sekiz artı on iki bölü on bir bölü beş artı dört çarpı eksi altı bölü üç. Bölülerimiz bu sefer kesik çizgisi şeklinde. Dikkat edelim. Hani şuradaki gibi bu da bölü iki nokta, bu da bölü. Aynı anlama geliyor biliyorsunuz. Evet. Önce parantez içi yine doksan sekiz artı on iki yüz on. yüz onu da on bire bölersek on. on bölü beş yani iki artı dört kere eksi altı eksi yirmi dört. Eksi yirmi dördü de üçe bölersek eksi sekiz. Artı eksi eksi olur. Ama biz gene yazalım. iki eksi sekiz ya da iki artı eksi sekiz eksi altı. Bizim cevabımız olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Tekrar söyleyecek olursak altıncı sorumuza geçmeden önce. Önce parantez içi dedik. Sonra bakın bunlar ayrı ayrı işlemler ha. Bu ikisi biri birbirine bağımsız yani. Bu bunu etkilemiyor, bu bunu etkilemiyor. O zaman yüz onu on bire bölüp on, on bölü beş iki, dört kere eksi altı ya da sadeleştirebiliriz burada altı ile üçü. iki kalır. iki kere eksi dört eksi iki çarpı dört eksi sekiz olur. Öyle de olur. Tamam. Altıncı sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Eksi köşeli parantez eksi üç eksi eksi dört çarpı beş artı iki kapattık. Artı eksi üç çarpı eksi altı. İşleminin sonucu nedir? Evet. Yine parantez görüyoruz değil mi? Parantez içinin önceliği vardı. O zaman oradan başlayalım ilk önce. Ne var? Çarpma var, toplama var, çıkarma var. Tabii ki çarpma. Dıştaki eksiği unutmayalım. Evet, eksi dört çarpı beş eksi yirmi. Aynen yazayım mı? Eksi üç. Eksi eksi yirmi artı iki. Şurası zaten bildiğin çarpma işlemi. Eksi üç çarpı eksi altı artı on sekiz. Burası da ne oldu? Artı yirmi. Eksi üç artı yirmi.
Eksi üç eksi eksi neresiydi? Şurasıydı. Evet. Eksi üç artı yirmi on yedi iki daha on dokuz. Ama bir de dışarıda eksi vardı. Eksi on dokuz oldu. Buna da on sekiz eklersek eksi bir olmuş olur arkadaşlar. Tamam mı? Evet. yedinci sorumuza geçmeden önce şöyle yine bir kısaca bir tekrar edelim. Önce parantez içi dedik. Parantez içerisinde çarpma, çıkarma, toplama, çarpma. Çarptık eksi yirmi. Diğerlerine dokunmadık. Tekrar eksi eksi artı eksi üç artı yirmi on yedi. iki de orada on dokuz ama en dışta eksi olduğu için eksi on dokuz oldu. Sağ taraftaki işlemde artı on sekizdi. Eksi on dokuz artı on sekiz eksi bir olmuş oldu arkadaşlar. Evet, sol tarafımızdan yedinci sorumuzdan devam edelim. Evet, harfli ifadelere geçiyoruz. beş. Evet. beş eksi iki çarpı bir üzeri eksi bir eksi eksi bir üzeri bir işleminin sonucu nedir diyor. Bakalım arkadaşlar beraber. Önce yine parantez içi. Ne var parantez içerisinde arkadaşlar? birin eksi birinci kuvveti. birin bütün kuvvetleri birdi. bir üzeri sayı bir. Kural çünkü. bir. Eksi birin tek kuvvetleri eksi bir, çift kuvvetleri artı birdi parantez olduğu zaman. Tek, bir tek ya. Eksi bir. Eksi eksi bir de artı bir oldu. E, parantez içi iki oldu. iki de çarpı önünde var dört. beş eksi dörtten cevabımız o halde ne olur? bir olmuş olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet, sekizinci sorumuza geçmeden önce yine bir tekrar edelim şöyle arkadaşlar. Ne yaptık? Önce parantez dedik. İçeride de kurallarımız var. bir üzeri sayı. Yani şuraya belirtebiliriz isterseniz. bir üzeri sayı bir. Eksi bir üzeri çift kuvvetse artı bir. Tek kuvvetse eksi bir. Bunu şöyle şurada verelim. Buradan da içerisi bir artı bir iki. Önünde iki çarpanı var dört. beş eksi dört bir olmuş olur arkadaşlar. Tamam. Haydi devam edelim arkadaşlar. A ve B birbirinden farklı doğal sayılar. A, B eleman ne? Farklı. Kısaltıyorum ben şöyle. üç tane öncülümüz var. Neymiş bunlar? A artı B, A eksi B, A üzeri B. A artı B doğal sayıdır. Ben şöyle eleman N diyeyim, kısaltayım. A eksi B doğal sayıdır.
A çarpı A üzeri B doğal sayıdır. Evet. Hangileri her zaman doğrudur? Daima istiyoruz, tamam mı? Her zaman, daima, kesinlikle aynı şeyler doğrudur. Şimdi burada bir aslında ne var biliyor musunuz? Kapalılık özelliği var burada. Yani bundan bahsetmiştik. Hani şu çoğu kişinin önemsemediği, bu ne ya kural mı, bundan kural olsa ne yazar dediği soru işte. İki doğal sayının toplamı bir doğal sayı mı diyor aslında sana. Farklı farklı değil, önemli değil ki. İki doğal sayının toplamı daima doğal sayıdır. Daima. En küçüğünden sıfır artı sıfırdan yola çık. Sonsuza kadar gidiyor nasıl olsa. Evet, kesinlikle her zaman doğrudur. iki. A eksi B doğal sayı. Hayır. Küçük sayı öne geldiği zaman mesela iki eksi üç eksi bir. Eksi bir bir doğal sayı değil ki. Eleman değil. Değil mi? Olmaz. Küçük sayı önde olduğu zaman olmaz. Peki A üzeri B olur mu? Farklı dediği için olur. Çünkü farklı demeseydi sıfır üzeri sıfır belirsiz vardı. Bu belirsizlikten dolayı yanlış olurdu. Ama farklı dediği için yırttı. Çünkü sıfır üzeri sıfır olmaz artık. sıfır üzeri sıfır dersen tekrar etmiş olurum. Olmaz. Farklı dediği için sıfır üzeri bir, sıfır üzeri iki, sıfır üzeri üç almam gerekiyor. O da sıfır. Onu da belirtelim isterseniz şuraya. sıfır üzeri sayı sıfırdır. Tabii yine şuraya belirtelim. Sayı sıfırdan farklı olmak şartıyla. Tamam mı arkadaşlar? Yani cevabımız bir ve üç olmuş oluyor kısacası. bir ve üç. Evet. Dokuzuncu sorumuza geçelim. Yine geçmeden önce şöyle bir kısaca bir tekrar edeyim ben yine. Öncülü bir sorumuz demiş. A ve B farklı doğal sayılar. Toplamları farkları üs. E, iki doğal sayının toplamı daima bir doğal sayıydı. İki doğal sayı çarpımı daima bir doğal sayıydı. Ama farkı ya da bölümü doğal sayı değildi. Bundan yararlanarak bir ve ikiyi çözdük. üçte de üs. <coughs> Üs kavramda da neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? sıfır üzeri sıfıra yakalanıyoruz mu, yakalanmıyor muyuz? Yakalanmadık. Farklı dediği için, farklı demeseydi üç de yanlış olurdu. Ona göre. dokuz. Yine benzer bir soru. A küçük sıfır küçük B. Bu ne demek? A negatif, B pozitif. Türkçe meali. A, B eleman Z. Bu ne demek? A ve B tam sayı. bir, iki, üç, dört tane öncül var. bir, A bölü B. iki, A çarpı B. üç, A artı B. dört, A eksi B. Hangileri daima negatif tam sayıdır? Daima negatif tam sayı. Bak burada aslında üç tane soru var. Değil mi?
Nasıl üç tane hocam? Daima bir. Negatif olsun istiyor iki. Bir de tam sayı olsun istiyor. Şimdi daima sorularında daima dediği için arkadaşlarım bir tane aksine örnek verip çürüteceğiz. A negatif, B pozitifti değil mi? Evet. Tamam. Mesela neydi? Tam sayı değil mi? Eksi iki bölü üç. Heh. Bu tam sayı mı? Hayır. Bir tane örnek yetti bakın. Tam sayı değil. Yanlış. Çarpım. Evet. İki tam sayının, bu da kapalılık özelliği. İki tam sayının toplamı, farkı, çarpımı. Bak bölümü demiyorum. Çarpımı bir tam sayıdır. Ama bölümü tam sayı değildir. üç bölü dört. Tam sayı mı? Değil mesela. Evet, toplamı diyor. Ama tam sayı da negatif mi? Bak şunu sağlıyor tam sayıyı. Ama negatifi sağlıyor mu? Bakalım. Bu eksi iki. Şu artı beşken ne oldu? Artı üç oldu. Bak bir tane aksine örnek. Eksi iki artı beş. üç. Aksi örnek yetti. Daima negatif değilmiş demek ki. A eksi B sağlar mı arkadaşlar? Bunun işaretini bir tespit edelim öncelikle. A neydi? Negatif. Evet. Eksi B. B neydi? Pozitif. E bu kural neydi? Pozitif negatif sayılardan hatırlayın. Eksi ile artı yan yana geldiği zaman ne oluyordu? Eksi oluyordu. Eksi artıyı yutuyordu. Boşluğa ne geliyordu? Artı. E neye dönüştü? Toplamaya dönüştü. İki negatif sayının toplamı. Daima negatiftir. Evet, işaretten yırttı. Daima negatifmiş. Peki tam sayı mı? Tabii ki. Ne dedik az önce? Tam sayıların top, iki tam sayının toplamı, farkı, çarpımı daima bir tam sayıdır demiştik. Tam sayıda oldu. O halde bu da doğru. Daima. Yani cevabımız iki ve dört olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet. onuncu sorumuzdan devam edelim. X eksi Y çarpı Z işlemi veriliyor. Eksi üç, iki ve dört sayılarını yukarıdaki harflerin yerine nasıl yerleştirirsek elde edilen işlemin sonucu en büyük olur diyor. Yani bunu da şıklar yazmamız gerekiyor ya. Evet, yazalım. Yapacak bir şey yok. A, B, C, D, E diyelim şöyle. Evet, iki, dört, eksi üç, iki, dört, eksi üç, dört, iki, eksi üç, dört, iki, eksi üç, eksi üç, iki, dört, dört, eksi üç, iki ve eksi üç, dört, iki. Yine işlem önceliğine dikkat ha, ona göre. Hadi yerleştirelim. Kim daha büyük çıkıyor? Evet, X, Y, Z sırasıyla bunlar, tamam mı? Bu X, bu Y, bu da Z.
Şimdi önce çarpma. Çarptım, A şıkkından başlıyorum. Eksi on iki. Eksi de önünde var. Artı on iki. iki daha on dört. Bayağı büyük. Evet çarptım. Eksi altı. Eksi de önünde var. altı. dört daha on. Küçük gitti Bursa. iki kere dört sekiz. Önünde eksi var. Eksi sekiz. Eksi üç. Eksi sekiz. Eksi on bir. Oo, bu ta aşağı indi. Uçtu. iki kere dört sekiz. Eksi sekiz. Bir daha eksi üç daha eksi on bir. Bu da aynısı çıktı. Ve Edirne'ye geldik. sekiz eksi şurası pardon Denizli'ye geldik. Şurada bir karışıklık yaptık sanırım. Kontrol edelim Ceyhan'ı tekrar. Ceyhan'ı atlamış olabiliriz. iki kere dört sekiz. Eksi üç eksi sekiz eksi on bir. Ha, Bursa'yı yanlış yazmışız. Eksi altı artı altıdan ondu. Ha, Bursa'yı şunun hizasına yazmadığımız için oldu ya. Tamam. Ceyhan'ımız eksi on birdi. Denizli'mize geldik. Eksi altı artı altı dört daha artı on. Edirne'ye geldik. O da eksi on bir. Demek ki cevap Adana. En büyük on dört çünkü. Tamam. Evet, ne yaptık? Bir kez daha söyleyelim. Şıklar olduğu için biraz tek tek yazmak zorunda kaldık. Mecburen çünkü hangisi en büyük diyor şıklara göre mecbur şıklara yazacağız. Evet. Yerine koyduk ama çarpmanın önce olmasına vurgu var burada. Aman ha, çıkarma değil, çarpma önce. Çarptıktan sonra x ekliyoruz. Çarptıktan sonra x ekliyoruz diyerek en büyük A şıkkı olan on dördü elde ettik arkadaşlar. Son bir soru daha yapalım ve bitirelim arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. on birinci sorumuzu. Arkamızdan ağlamasın. Beni niye bıraktınız diye. Evet, on bir numaralı soru. Ne diyormuş? Üçgen, daire, kutucuk. Biliyorsunuz T Y T'de böyle sorular geliyor. Bak buradan geliyor mesela. Bunlardan öncekilerden gelmiyor diyordum. Gelene geliyor, gelmeyene gelmiyor diyoruz yani. Eşitliğinin sağlanabilmesi için üçgen, kare, daire sembollerinin yerine sırasıyla hangileri gelmelidir diyor. Sırasıyla. Burada da işlem önceliğine vurgu var. Geçen sene miydi bu sene hatırlayın. Ee, birkaç sene önce de olabilir. dört tane dördü, işte üç tane ya da dört tane dördü soruyordu. Kutucuklara yerleştiriyordu. T Y T'de birkaç sene geldi böyle peş peşe. Geçen sene de geldi hatta buna benzer. Hatta bir ara A Y T'de geldi kutucuklu bir soru yine. Tamam, Ö S Y M soruları telifli çözmüyoruz ama e, ben sizlere bir yıl içerisinde Ö S Y M benzer nitelikte çok güzel sorular çözeceğim. Hatta daha kaliteli, merak etmeyin. Evet. Şimdi yapalım. Kimi deneyeceğiz? Şıkları söyleyeyim size. İşte toplama, çıkarma, çarpma, çıkarma, toplama, bölme, çıkarma, toplama, çarpma, çarpma, çıkarma, bölme falan filan. Şimdi on bir elde etmek için mesela çarpma desem üç kere dört on iki. on ikiden nasıl geçeceğim ben on bire ya? Ee, Şuraya iki tane bir sembol koymuşuz. Onu düzeltelim. üç, üçgen dört, kare dört, daire dört. Yani şurada bir dördümüz eksikmiş. Tamam. Şimdi üç kere dört on iki dedik. Okey. on bire bir kaldı. biri de şu dörtten nasıl elde ederiz? dört bölü dört, dört bölü dört deriz. Evet. dört bölü dört. üç çarpı dört on iki. Buna da eksi deriz. Yani çarpma, çıkarma, bölme oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bir kez daha söyleyelim. Nasıl elde ettik? Yani bunu deneyeceksiniz. Burada sizin işlem hızınızı ölçüyor arkadaşlar. Ne kadar hızlı dört işlem yapabiliyorsun onu ölçüyor Ö S Y M. Bunu sorduğu için söylüyorum bunu da bu arada. Çarpmayı, toplamayı, çıkartmayı, bölmeyi tek tek ya da şıklardan giderek de yerine koyarak elde edebilirsiniz. Hızlı hızlı deneyecek, deneyerek, yanayarak, e, yanarak yapacaksınız arkadaşlar. Deneme yanılma sorusu bu yani ona göre. Evet, ne yaptık bugün arkadaşlar? İşlem yeteneği, harfli ifadelerle ilgili sorular çözdük. Yine sorular çözeceğiz arkadaşlar inşallah. Tabii bu sizlere bağlı, kanalımızın büyümesine bağlı. İnşallah kaldığımız yerden bir sonraki gün devam edeceğiz. Mümkün mertebe ben sizlere bol bol sorular çözmeye çalışacağım. Sağlığım el verdiği müddetçe. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.